Buradayız hocam. 500 abone özel soru cevap videonu hatırlıyorum. 80K sabah görünce garip geldi. Nice 80'lere. Teşekkürler R Infinite Loop of Insanity. Abi o 500 soru cevap Yusuf İpek yazsak çıkar herhalde ya. Var, hala kanalda var. Bakalım. <laughs> Burada duruyor. <laughs> 656 izlenme diyor abi. Şu an neredeyse bu yayına 1000 kişi tıklamış, öyle düşün. Bu videoyu 656 kişi izlemiş. Kaldı ki bu video değildi normalde. Canlı yayındı da. Sonra şey oldu. <laughs> Siz söyleyin. Tekrar bir kısmını editlemem mi gerekti? Bir şey mi oldu hatırlamıyorum. Video olarak geri yüklendi YouTube'a. 521 evet. 50 like var. Bu yayına daha fazla like gelmiş, öyle düşünün. Öyle abi. Yani bir kitap okudum. Onu söyleyeyim size. Bir dakika, geri alayım sahneye. Bu e-book aldıktan sonra yeni okuduğum kitaplardan birisi de şu abi. Uzun süredir listemde vardı. Göstereyim direkt kapak fotoğrafıyla. Dip. Şöyle. Bu. The Dip. Odakladı ama şeyi kaybetti. Beni kaybetti. Bu kitap abi şunu anlatıyor. Yani sen bir işe başladığında her zaman bir çıkıntıya kaldığın bir yer oluyor. Yani dipte kalıyorsun. Orayı aşmak için ekstra çaba sarf etmen gerekiyor. Ve YouTube'da da birazcık öyle. Yani her şeyde olduğu gibi YouTube'da da öyle. O ekstra çabayı ilk başta çok az çok az izleniyorsun. Çok az çok az maddi olarak da kazanıyorsun. Ya da hiçbir geri dönüt alamıyorsun bir yerde. Ama devam edersen bir şekilde başarılı oluyorsun. Ama işte önemli olan şey o. Çoğu insan devam edemiyor. Sadece YouTube için değil bu bu arada. Her şey için. Mesela spora başlıyorsun abi. Devam edemiyorsun. Yani bir yerden sonra o platoda kaldığın için tıkanıyorsun, devam etmek istemiyorsun. İşte buna dikkat etmek lazım. Bu kitap da çok kısa bu arada, tavsiye ederim. The Dip, yazarı Seth Godin. Seth Godin'in kitaplarını genel olarak seviyorum da çok kısa, ne zaman bir şeyden çıkman gerektiğini anlatıyor. Ne zaman vazgeçmen gerektiğini anlatıyor. Şan dersi verilir. Olabilir abi. Ya işte vakit de şimdi bak bu kitabı gösterdim ya size abi. The Dip. Bak bu kitabı okuduğunuzda şunu anlayacaksınız abi. Bir işte başarılı olabilmek için bir en iyisi olmayı hedeflemen lazım. Hani %100 girmen lazım bir açıdan. Yani tamam, tabii ki hayatında hobi olan şeyler de olacak. Hobi olduğunda böyle oluyor işte. Tona giremiyoruz. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani sadece tona girmek de mevzu değil. Yani burada ben çok iyi olamıyorum hiçbir zaman. Çünkü tam gücümü vermiyorum. O şurada kalmışım abi bak. Ben şurada kalmışım, tamam mı? Yani burada bir yokuş var. Ben bu yokuşu çıkamıyorum. Çünkü o yokuşu çıkmak için ekstra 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 çaba sarf etmem lazım. Yani olduğum yerde kaldım buradaki yeteneğimde. Anlatabiliyor muyum? Ve yani şimdi tabii ki şan dersi şu anda alabilirim ama tam girebileceğimi düşünmüyorum. Yani tam ona odaklanabilecek bir hayat sürecimde değilim. Ona odaklanabileceğim zaman gireceğim.